Merhaba. Bugün böyle daha çok iç bacaklarımızda hissedeceğimiz bir akış olacak. Aşağı bakan köpekte buluşalım. Yerleştir kollarını yaklaşık omuz genişliğinde. Ve biraz hareket getir bacaklarına. Bir topuk aşağı, bir topuk yukarı. Kalçalar hareket etsin, bacakların arkası açılsın, ısınsın. Ve sonra bir yerde sabit aşağı bakan köpeğini bulup orada kal. Ve buradan topuklarını iyice yukarıya kaldırarak parmak uçlarına gel. Sırtı yuvarlayarak kobraya geçiyorsun. En son başın kalkıyor ve göğüs kafesinin önü açılıyor. Bu senin için çok derin bir yerse dirseklerini bükebilirsin her zaman. Ve ayak parmaklarını tak. Tekrar aşağı bakan köpek için kalçanı geriye ve yukarıya doğru gönder. Sağ bacağını yukarıya kaldır. Sağ dizini bük. Sağ kalçayı sol kalçanın üstüne aç ve oradan dizine geniş daireler yaptırmaya başla. Diz iyice karnına yaklaşsın, yana doğru açılsın. Tersi yöne doğru da çevir. Buradan sağ ayağını getir, sağ elin içinde yere yerleştir, sol dizi arkada yere koy ve iki kolla birlikte yukarıya yüksel. Hafifçe geriye doğru bükül. Elleri yere getir, öndeki ayağı geriye al, aşağı bakan köpeğe gel. Sol bacağı kaldır, sol dizi bük, kalçaları üst üste aç. Sonra dizine daireler yaptırmaya başla. Yine yapabildiğin en geniş daireleri yapıyorsun. Diğer tarafa doğru da çevir. Ve sol ayağını getir. Sol elin içinde yere yerleştir. Sağ dizi yere koy. Nefes alışınla iki kolla birlikte yukarıya uza. Hafifçe geriye bükül. Birazcık şöyle kalçanın önünü aşağıya bastır. Elleri yere getir. Aşağı bakan köpek.
Başı kaldır, ellerin arasına doğru bak. Kocaman bir adımda ellerin arasına gel, yarı yola açıl. Katlanıp başı ağır bırak. İki kolla birlikte yukarıya yüksel, hafifçe geriye bükül. Tekrar katlan. Yarı yola açıl. Avuçları yere getir, bacakları geriye götür, aşağı bakan köpeğine gel. Şimdi buradan matın uzun kenarına doğru döneceğiz. İstersen sen de ekrana baktığın tarafa doğru dönebilirsin. Ben sol ayağımı öne alıyorum ve matın sağ uzun kenarına dönüyorum. Ayaklar aşağı yukarı birbirine paralel. Gövdeni aşağıya doğru ağır bırak. Eller ya da el parmak uçların yerde. Başın tepesi ağır. Şimdi buradan biraz omurgayı dalgalandırmaya başlayacağız. Bir dahaki nefes alışınla sırtı dalgalandırarak yarı yoluna kadar açıl. Ve nefesi boşaltırken en son başı bırakacak şekilde katlan. Devam et buna birkaç kere. Sanki böyle bütün omurlarını teker teker açıyorsun. Teker teker bırakıyorsun. Bir daha nefes alışınla sırtı yuvarlayarak yukarıya doğru gel. Kollar gövdenin iki yanında ağır. Ve tekrar nefes alışınla kolları iki yandan yukarıya yükselt. Nefesi boşaltırken dirsekleri bük, elleri enseden iki yana doğru aç. Kolları gövdenin önüne düşürüp oradan nefes alışınla tekrar yukarıya yüksel. Nefesi boşaltırken dirsekleri bük, kolları iki yana doğru aç. Bir kez daha kolları düşür, nefes alışınla yukarıya uza. Nefesi boşaltırken kollar iki yana uzasın.
Şimdi elleri beline yerleştir. Topukları içeriye doğru çevir. Ve dizlerini bük. Dizler ayak parmaklarınla aşağı yukarı aynı hizayı gösteriyor ve dizlerin acımadığına emin ol bunu yaparken. Burada biraz şöyle sağa sola hareket ettir kendini. İç bacak kasların canlansın. Belki hareket ederken biraz yere yaklaşıyorsun, biraz yerden uzaklaşıyorsun. Ayakların arasındaki mesafe değişebilir. Ne kadar ayakların arası açık kalçayı yere yaklaştırırsan o kadar fazla hissediyor olabilirsin bacak kaslarını. Şimdi yukarıya gel. Şöyle bir nefes kal. Ve tekrar ayakları birbirine aşağı yukarı paralel hale getir ve nefes alışını iki kolla birlikte yukarıya uza. Nefesi boşaltırken öne katlan, başını ağır bırak. Ayak bileklerinin dışından tutup hafifçe çek kendini bacakların arasına doğru. Şimdi biraz her nefes bir hareket, iki hareket arasında gidip geleceğiz. Bunun için bir dahaki nefes alışında topukları içeriye çevirip kalçayı oturt, kolları önden yukarıya kaldır ve geriye bükül biraz. Nefesi boşaltırken topukları tekrar dışarıya çevirip öne katlan, kolları kanat gibi önden arkaya ve oradan başın tepesine doğru. Nefes alışınla kolları yukarıya kaldır, topukları içeriye al, otur ve geriye bükül. Nefesi boşaltırken, öne katlanırken kolları tekrar arkaya al ve aşağıya doğru ağır bırak, omuzların izin verdiği kadar. Nefes alışınla oturt kalçayı, kolları önden yukarıya kaldır, geriye bükül. Nefesi boşaltırken öne katlan, bacaklar uzun ve kollar geriye. Birkaç kere daha kendi hızında yap bunu. Ayakların hep mobil olduğuna dikkat et. Öne katlanırken topuklar dışarıya açılıyor. Kalçayı oturturken topukları içeriye alıyorsun. Ve ne kadar kalça yere yakın, doğal olarak o kadar bacaklarında hissediyor olabilirsin. Tekrar katlandığın yerde kalıp olduğun yerde yarı yolunu açıl ve matının önüne doğru dön. Aşağı bakan köpeğini bul. Topuklarını kaldırıp ayak parmak uçlarına yüksel, çene göğüs kafesine yakın, sırtı yuvarlayarak kobra pozuna gel yine. Aşağı bakan köpek.
Ellerine doğru bak. Kocaman bir adım da öne gel. Yarı yola açıl. Katlan, başı ağır bırak. İki kolla birlikte yukarıya yüksel. Bakışları ellerine alabilirsin. Geriye bükül. Tekrar katlanıp başı ağır bırak. Şimdi buradan yarı yoluna açılıp ayakların arasını biraz genişçe aç ve malasana için çömel. Dizlerinin, ayak bileklerinin rahat olduğuna emin ol. Topukların havada kalıyorsa topuklarının altına bir şey koyabilirsin. Bir battaniyeyi rulo yapabilirsin mesela. Buradan kalçanı yere oturtup ve sırt üstü uzanıp şöyle biraz kal, bir iki nefes. Buradan bacaklarını yukarıya kaldır ve aktif tut. Yani topukları gökyüzüne doğru eğ, ayak parmak uçların sana doğru canlansın. Bacakları aynı aktiflikte tutmaya devam ederken karnın da canlı. İki yana doğru genişçe açıyorsun, açabildiğin yere kadar. Sonra canlılığını tutmaya devam ederken bacakları tekrar birbirine yaklaştır. Bacakları iki yana doğru aç ve birbirine yaklaştır. Devam et birkaç kere daha. Dizlerin tabii ki biraz bükülebilir. Burada eğer dümdüz tutmak senin için zor oluyorsa. Ve dizleri bük, bacaklarına sarıl. Şöyle biraz sağa sola salın, dinlensin iç bacakların. Sağ elle sağ dizi, sol elle sol dizi tutarken dizlerini geniş daireler yaptır. Tersi yönlere doğru. Sonra diğer tarafa doğru da çevir.
Kendini ister öne doğru iterek, ister yandan bir oturuşa getirip sol bacağını uzun tut, sağ dizini bük, sağ bacağını geriye çek ve bacakların arasını açabildiğin kadar genişçe aç. Burada bazen böyle çok sola doğru düşüyor gibi oluyor insan. Eğer öyle oluyorsan ve dengeni tutamıyorsan o zaman sağ bacağını içeriye al. Yarım kelebek yapabilirsin yani. Eğer geriye doğru açtıysan arkada sağ ayak bileğin ve sağ dizin rahat olsun. Sol bacağın üstüne doğru katlanacağız. Eller bacağın iki yanında olabilir. Rahatça uzanıp tutabiliyorsan ayaktan tutabilir ama böyle uzanacağım diye omuzları boynu sıkıştırma. Buradan biraz da sol bacağın iç kısmına doğru katlanıyorsun. Etki biraz önce bacağın arkasında daha çoktu büyük ihtimalle. Böyle içine katlandığımızda bacağın içine doğru kaymasını bekliyoruz etkinin. Ellerinin üstünde kalabilirsin. Rahatça gelebiliyorsan dirsekler yere gelebilir. Yukarıya gel. Sağ bacağı öne uzat. Değiştirelim. Bu sefer sağ bacak uzunken sol dizi büküp sol bacağı geriye çek. İki taraf birbirinden farklı olabilir. Eğer burada rahat değilsen, dengeni bulamıyorsan çok, o zaman sol ayağı sağ kasığın içine getir. Gövdeyi uzun uzun sağ bacağa doğru yönlendir. Biraz aktif katlanıyoruz bugün. O yüzden ayak canlı. Sırt olabildiğince uzun bacağa yaklaşıyor. Şöyle hafifçe doğrulup kendini sağ bacağın içine, iki bacağın arasına doğru yönlendir. Bacağın üstüne katlandığın açıda iki bacağın arasına katlanamıyor olabilirsin. Dizinin içinin rahat olduğuna emin ol. Özellikle böyle iki bacağın arasına katlandığında.
Yukarıya gel. Sol bacağı da uzat. Şöyle biraz bacakları salla, rahatlasın. Ve buradan sol bacak uzun, sağ dizini büküp sağ ayağı sol bacağın dışında yere yerleştir. Ve gövdeyi uzun tutarak sağ tarafa doğru çevriliyorsun. Sağ el arkada sana destek oluyor. Sol kolun sağ bacağa sarılabilir. Dirseği dizin dışına takabilirsin. Sanki her nefesle gövde uzuyor ve her nefesi boşaltırken biraz daha dönüyor. Yavaşça ortaya gel, sağ bacağı uzat. Bu kez sol dizi bük, sol ayağı sağ bacağın dışına yerleştir ve yine üst bedeni uzun tutarak sola doğru döndürüyorsun kendini. Tekrar ortaya doğru dön. Bir bağdaşa gelip ellerini dizlerine yerleştir ve gövdene daireler yaptırmaya başla. Öne doğru geldiğinde karnın bacaklarına yaklaşsın. Arkaya gittiğinde sırtın yuvarlansın. Tersi yöne doğru da çevir. Ve sonra sabitliğini bul. Yine hemen hareket etmeye başlamadan önce ihtiyaç duyduğun kadar burada otur.